Merhaba arkadaşlar, bir kutu açılım ve inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi Airdots Pro L E D göstergeli T W S Bluetooth kulaklık kutusundan çıkaracağız. Aynı zamanda e, inceleyeceğiz. Bakalım bize neler sunuyor. E, ürünün fiyat bilgisine yer vereyim. En uygun fiyat olarak yüz elli T L olarak satıldığını söyleyebilirim. Tabii ki bu fiyat farklı sitelerde değiştiğini söyleyebilirim. Hemen ürünü kutusundan çıkaralım. Bu gördüğünüz gibi burada L E D e, bir e, panel var, gösterge var. Bu şekilde yani dikkat çekiyor. Diğer e, Redmi e, modellerinden farklı, farklı olarak. Aynı zamanda üründe e, şöyle söyleyeyim, e, kutusunu hemen size tanıtayım. Gördüğünüz gibi genelde Çince yazılar var. Ürünün fiyatına geldiğimizde ise yüz elli T L ve yüz elli T L üstü olarak değişebiliyor. Yani yüz elli T L rahat olarak internette bulabilirsiniz. Yani hemen şu şekilde yan taraftan size göstereyim. E, kutunun tamamı Çince, onu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi Bluetooth beş nokta sıfır olduğunu söylemiş. Yukarıda büyük ihtimalle hızlı şarj, alt tarafta e, iki kulaklık olduğundan bahsetmiş büyük ihtimalle. Arka tarafa baktığımızda yine yazılan hepsi Çince olduğunu söyleyebilirim. Ürünle ilgili burada bilgilere yer verilmiş. Bazı rakamlar e, şey olduğu için bunu e, tabii biraz anlamakta zorluk çekiyoruz. Şunu söyleyebilirim, burada şunu anladım. E, iki kulaklığın pil kapasitesi kırk miliamper. Bu da yaklaşık olarak size üç saat, e, üç ve üç buçuk saat müzik çalma özelliği sunuyor. E, kutunun kendisi ise üç yüz miliamperlik bir e, şeye sahip, e, e, bataryaya sahip. Aynı zamanda e, iki saatte tam şarj olduğunu söyleyebilirim. Ve e, kutuyla beraber yüz saatlik müzik çalma iddiası var. E, sadece kulaklıkları kullanıp tekrar takarsanız, yani sadece kulaklıkların kendi şarj süresi üç buçuk saat, telefon görüşmelerinde ise dört saat. Şu şekilde kutuyu göstermiş olayım. E, U S B C ile şarj olduğunu söyleyebilirim. Ürünü hemen kutusundan çıkaralım ve bakalım. Şöyle yandan açmış olayım. Kutunun içinde başka herhangi bir şey yok. Bize şu şekilde parça halinde geldiğini söyleyebilirim. Buradan e, bir şu şekilde orijinal bir şekilde kulaklık başlıkları geldi. Burada dört tane başlık var. Tabi bunları daha açmaya gerek yok. Hiç girmeyeceğim. Köşeye alıyorum. Yine şarj kablosu olması gerekiyor. Bakalım şarj kablosu beyaz mı siyah? Evet, siyah bir şarj kablosu gelmiş. Tam olarak kutuyla beraber tabii ki iki saatte şarj oluyor. Bu arada e, göstergeyle gösteriyor. Bir tarafı U S B A, bir tarafı U S B C olduğunu söyleyebilirim. Yani aslında bu kabloya bile ihtiyacınız yok. Telefonunuz şarj aletiyle şarj edebilirsiniz. Yani günümüzde bütün akıllı telefonlar, Android'lerin hepsi neredeyse U S B C ile şarj oluyor. Bakalım burada yine alt tarafta ürünle ilgili yine Çince olarak bir e, kullanma kılavuzu var. Xiaomi Airdots e, iki diye geçiyormuş. Bak burada iki, kutunun üstünde ise Airdots Pro diye yazıyor. Onu söyleyebilirim.
Tamamen açıklamalar Çince. Zaten dokunmatik olduğunu söyleyebilirim. Müzik çalma ve e, ürünle ilgili yine burada bilgilere yer verilmiş. E, hemen şu bunu da köşeye alayım. Ve gelelim ürünün kendisine. Gördüğünüz gibi ürün jelatinli, herhangi bir güzel bir şekilde paketli olduğunu söyleyebilirim. Bu jelatini de köşeye alalım. Evet, Redmi olduğu halde, kutunun üstünde Redmi olduğu halde e, ürünün kendi kutusu, yani e, burada tabii ki üst tarafta zaten Mi logosu varmış. Redmi diye geçiyor. Yine Mi logosu üstte var, kapakta. Kapağın böyle çok kaliteli bir kapak beklemeyin. Şöyle onu da yakından göstermiş olayım. Alt tarafta yine ürünle ilgili bilgilere yer verilmiş. Ee, hemen şöyle kaldıralım. Arka tarafına bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir U S B C girişi, yan tarafta da küçük bir nokta var. Bu ihtimalle şarj olurken gösterge göstermek için. Biz kendi telefonumuzun e, kablosuyla bir deneyelim bakalım. Taktık. Herhangi bir ışık görmedim. Açalım bakalım. Bizim gösterge paneli de çalışmadı. Acaba şarj olmuyor mu? Allah Allah. Neyse, bir beş wattlık bir adaptörle de deneyeceğim. Şimdi ürünleri çıkaralım. Kutunun kendisi mat olduğu halde ee, bu kulaklıklar ise bak kırm-, mavi ve kırmızı ışık yanmaya başladı. Piano Black olarak gözüküyor. Şu şekilde yakından göstermiş olayım. Büyük ihtimalle şu anda e, görünür seviyede. Hemen telefonda bir bakalım, bağlayalım. seksen saatlik bir bekleme süresi veriyor ürünün kendisi. Bunu da söyleyelim. iki saate şarj oluyor. Hemen e, burada telefonda gördüğünüz gibi Airdots Pro diye gözüküyor. Eşleştir diyorum. Evet, gördüğünüz gibi bağlandı ürünün kendisi. Şu şekilde arka tarafta göstereyim. Burada iki tane e, kısım var. Şurası. Bunlar e, şarj olan kısımlar olduğunu söyleyebilirim. Üst tarafta yine logolar var. Dokunmatik olduğunu söyleyebilirim. Dokunmatiğe göre müzik değiştirebiliyorsunuz veya çağrılara cevap verebiliyorsunuz. Şöyle üst tarafta da bu ışıkların olduğu yerde de iki tane mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Mikrofonla tabii telefon görüşmelerini gerçekleştiriyorsunuz. Hemen bir takıp ses kalitesine bakmış olalım. Ürünü beğendiğimi söyleyebilirim. Yani fiyatına göre kalitesi iyi. Şunu göstermiş olayım. Ürünü burada siz e, üstüne bir defa basmanızla şarkı değişiyor. Onu söyleyebilirim. Uzun süre basılı tutarsanız e, kapanıyor. Sağ sol fark etmiyor. Hangisini uzun süre basılı tutarsanız kapanıyor. Aynı zamanda birkaç iki saniye yaklaşık olarak basılı tuttuğunuzda müzik değişiyor. Tekrar gördüğünüz gibi bakın şurada basılı tuttum, müzik değişti. Bu taraftan basılı tuttuğunuz zaman ise e, bu sefer müzik tekrar geri geliyor, yani onu söyleyebilirim. E, mesela diyelim ki bu tarafa biraz basılı tutayım.
Bu sefer kapattı. Çok fazla uzun süre tuttum. Yani hangisini kapa eğer uzun süre tutarsanız o kapanıyor. Yani kalite olarak güzel olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki biz şarj konusunda kutuyu şu şekilde yerleştirelim bakalım. Arkadaşlar ürün e, göstergesi çalışıyormuş, şarj oluyormuş. Bizim e, bir önceki kablo, beyaz olan kablo altmış wattlık, altmış beş wattlık adaptör olduğu için herhalde e, çalıştırmadı. Şu anda orijinal kablosunu taktık. beş wattlık bir e, şarj aletiyle şarj ediyoruz. Şu anda gösterge paneli de çalışıyor.
Evet arkadaşlar, Xiaomi Redmi Airdots Pro'yu kutusundan çıkardık ve inceleme yaptık. Ee, ürünü gerçekten fiyatına göre performans e, ürün odaklı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle şarj olurken e, bu L E D panel çalıştığını söyleyebilirim. Bu arada ürün hala kutunun içinde olduğu halde müzik çalmaya devam ediyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ürünle ilgili sorunuz olursa yorum kısmına bekliyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.